Kıyafete bak, değil mi çok sapsarı ya? Sen niye giymedin kıyafeti? Ben güzel bir şey yapıyorum. Dikkat, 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 bütün subaylar talim alanında toplansın. Bütün subaylar talim alanında toplansın. Bütün subaylar. Yavaş, yavaş ne oldu? Gel öyle. Evet. Maraşal teftişe geliyor. Öyle mi? Evet. Arkadaşlar, dikkat, hazır ol. Maraşal teftişe geliyor. Hepiniz gerçek birer lejyoner olduğunuzu ispat edeceksiniz. Göreyim sizleri. Beni mahcup etmeyin. Efendimiz Sayın Kim Mareşal? Siz. Ana. Neden çıkardın Mareşal'ı ya? Siz Mareşal değil misiniz? Yok be kardeşim ne be. Kimsiniz? Ben Hilton Oteli'nde kapıcıyım. Aa! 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 <gülüyor> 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 Anadolu, sen anlat onu, sen işine bak. Ona bak bana. Bak, bana... Hey, bana bulaş. Çabuk çık buradan dedim. Belaya bulaşma. Bana bak buradan çık dedim. Bana vuruyor be, bir tane daha vuracağım. Al bakalım. Bana erkekten bir daha vur. Al bakalım. Bir daha vur. Al bakalım. Sen sayıyor musun kaç oldu? Ne oluyor Allah'ım? Bana bak, bana kafa tutanın kaşlarını yollarım. Benim kaşım yolu örtün ha. Heh. Karkı. Hepsini. Şunlar benim bazım. Aptal yolamam oynama, oynama, oynama. Oh, oynama.